Arkadaşlar açık mı? Açık mı lan? Açık değil mi? Ha, açık, tamam. Arkadaşlar silah silah oyunla başlıyorum evet. PUBG'ye başlıyoruz. Şimdi gerizekalı birisi geldi. O yüzden yapamadık arkadaşlar. O parmağını indir. Nasıl çekiyor bana şuradan ya? Yarın göreceğim. Yarın. Arkadaşlar bu arada tatil nasıl geçiyor ya? Öl tamam. Arkadaşlar şu an ben buna hiç alışık değilim. Apon mudur? Apon 16 mıdır? Sus. Gerizekalı. Susun. Aman ya. Kapımı kapatacağım arkadaşlar. Bunlar otistiklerin sesleri geliyor ya. Size bakın, kapı bile bozuk ya. Sanki bazuka atacağım sandınız değil mi? Yo, bazuka değil. Sanmamış da olabilir yani. Komik espriler yapmak zorundayım. Kulun diye. O zaman doğru. Bir şey yok. Brawl Stars'a. Okullar açılacak. Okullar açılacak zaten. Arkadaşlar ben bu videoyu paylaştıktan sonra birkaç gün yokum. Yani demek istediğim şey, video çok atmayacağım. Yani yeter artık bu videolar, hatta doyun da. Doyun artık bu videolara. Yani kaç gündür bilgisayardan atıyorum. Bunu da bir telefondan atayım. Yani bilgisayarın şarjı yok. Mouse'un pili yok. Yani onlar bir şey olsun. Yani düzelsin. Korku. Burada ne güzel bir adam geldi, beni vurdu. Arkadaşlar bu arada YouTube'u bırakmayacağım. Ama bırakırsam da yani 2 yılda bir video. Ama güzel video olur. Ama YouTube bırakmayacağım kesin. Arkadaşlar öldürüyor ama bir şey yok. Ben hiç böyle tamam. O kim? O kim? O kim? Ben öldüreceğim. Bir bıraktım mı geçiyor.
Aha aha Allah Allah. Allahu Ekber. Aha vurdum vurdum vurdum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Sizi seviyorum yani. Abone olursanız daha çok farklı farklı içerikler gelir artık. Hem kamera alacağım. İnşallah alabilirim. Allah bizim verir inşallah. Aa, seri gelmiş. Seride ben çok iyi vuramıyorum da ama yine vurduk. Ya iyi demek, çok iyi demek bunu mu gerektirir? Ya ooo, bu çok kötü. İyi demek bunu gerektirmiyor. Ben her şeyle vururum da bununla vuramam. Kötü. O zaman ben yerime geçeyim hemen. Allah. Arkadaşlar ben niye böyle konuşuyorum ya? Allah, birisi geldi, birisi geldi. Hemen korumam lazım bizi.
Blue team is about to win.
Ölmüştür inşallah ya. Arkadaşlar bakın. Ben çok video atmaya çalışıyorum. Hatta atıyorum, siz izlemiyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Cover me.
Vallahi olabilir de. Neyse kamera da alayım. Para olsun bir. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ben niye bununla vuramıyorum? Bununla vurmam lazım. Onu bana bırak.
Reloading.
Öl artık, öl artık, birisini öldüreyim ya, niye ölmedi? Allah'ım ya Rabbim ya. Oto diyor. Sanki ben otomatik sandım. Ege, ooo, tava vurdu. Tava aldı. Tava mı?
And the blue team
Aa, bizim yok, ben 9'da kaldım arkadaşlar. Allahu Ekber. Ben şöyle birkaç... Allah geliyor. Aman aman geliyor. Allah Allah geliyorlar. Yavaş yavaş. Aha aha orada. Öl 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 ya, niye öldürmedim? Öldüremedim ya. Of. Arkadaşlar evet, herkes uyuyor. O zaman bağırmak istemiyorum ya. Allah Allah ekber. Biz mi? Ah, biz kazanmışız.
Team victory.
Son tur.
Ben kaç görmek istemiyorum. Arkadaşlar bir kamera alayım. Neyse anneme sorarım. Bir anne babam izin verirse alırım. Yoksa alamam. Yani beni görmenizi istiyorum. Kamerayla oluyormuş o işler. Ama bilgisayara. Ya, çok hayallerim var ama benim çok zor. Kamera alacağım sonra büyüyünce olur her şey ya. Yapacağım. Biraz ya 1000 olmadan YouTube'u bırakmayacağım. Uğraşacağım, yapacağım, edeceğim ya. Enes Batur da benim gibiydi. Ama bırakmadı. Vallahi 18 yıldır video atıyor. Bence bırakmakla haklı adam ama yorulmuştur. Yeter ama şu adamı bir anlayın. Belki yoruldu. Allahu Ekber. Adam belki yoruldu. 18, 17, 15 yıldır video atıyor. Adamın bir de dönmesini istiyorsunuz. 18 yıldır o videolar nereye gitti? Allah Allah. İzleseniz onu. Oo, nasıl buldum ama. Sadece siz görebilirsiniz. Ölen kişi. Öldürdüm seni. Sen bekle. Sen bekle. Fakir kertenkele olsaydı bir şey söyleyecektim. Ama söyleyemiyorum. Allahu Ekber. Orada birisi var. Beni niye öldürdün? O kadar adam var ya. Biri... Benden iyisin. Yok arkadaşlar, ben oynamıyorum. Tamam mı? Kendinize çok